Evet, kazanım iki, test iki, Atatürk dönemi Türk Dış Politikası, ünite altı. Soru bir. Buna göre aşağıdakilerin hangisi Lozan Barış Antlaşması çözüme kavuşturmayan konular arasında yer almaz diyor. Kurtuluş Savaşımızın başarıya ulaşmasının ardından imzalanan Lozan Barış Antlaşması Türkiye Cumhuriyeti'nin dış politikasının esaslarını belirleyen temel belge olmuş. Bu belge sayesinde yeni Türk Devleti çağdaş uluslararası alanda hak ettiği saygın yeri almıştır. Tabi sonradan gündeme gelen konulara bakmamız lazım. Musul'un geleceği, Hatay'ın durumu, Boğazlar sorunu tam anlamıyla çözüme kavuşturmuyor. Musul zaten çözülme kavuşturmayan tek konu ama tekrardan gündeme geldiği için A ve D seçeneklerini doğru kabul ediyoruz ama kapitülasyonlar tamamen kaldırıldığı için tekrardan gündeme gelmiyor ve sorumuzun doğru cevabı da D seçeneğidir, pardon C seçeneğidir diyebiliriz. Evet, ikinci sorumuz yukarıdaki tabloda Türk dış politikasının temel ilkeleri ve bu ilkeler doğrultusunda bazı uygulamalar ve yaklaşımlar verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bağımsızlık ilkesine uygun bir yaklaşım ve uygulama değildir? Azınlıkların Türk vatandaşı sayılması Avrupalı devletlerin iç işlerimize karışılmasının engellendiği için A seçeneği doğrudur. Kapitülasyonlar ekonomik bağımsızlıkla ilgilidir. Kabotaj kanunu kabul edilmesi denizlerde bağımsızlık ve millileşme e, sağlıyor. Boğazlar Komisyonu'nun çalışmaları, Boğazlar Komisyonu'nun kurulması e, tabii ki de tam bağımsızlığımıza aykırıdır ve uygun bir yaklaşım değildir. Bu nedenle sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacaktır. Evet, üçüncü sorumuz Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra dünya barışını korumak amacıyla kurulan Milletler Cemiyeti'ne Türkiye ancak on sekiz Temmuz bin dokuz yüz otuz iki'de üye olabilmiştir. Bu durumun temel sebebi Milletler Cemiyeti'nin Musul konusunda İngiliz yanlısı bir politika izleyip İngiltere'nin güdümünde olmasıdır. Milletler Cemiyeti İkinci Dünya Savaşı'nın başlamasına engel olamadığı için dağılmıştır. Buna göre Milletler Cemiyeti ile ilgili aşağıdakilerin hangisine ulaşılamaz? İkinci Dünya Savaşı'nın başlamasına yol açtığına, zamanla etkinliğini kaybediyor çünkü başka devletlerin güdümünde, objektif politika izlemediği, tarafsız değil eğer İngiliz yanlısı bir politika izliyorsa, uluslararası sorunların çözümünde etkili olduğuna demişiz. Uluslararası sorunların çözümünde etkili değil. Niye? Çünkü etkili olsa zaten savaş çıkmaz. İkinci Dünya Savaşı'nın başlamasına yol e, açmış. Tabii Milletler Cemiyeti'nin İkinci Dünya Savaşı'nın başlamasına engel olmaması savaşın başlamasına da e, yol açtığını gösterir mi? Göstermez. Direkt bir neden olması lazım. Yani İkinci Dünya Savaşı'nın başlamasından ne yaptı ki? Engel olamadı deseydi doğru olurdu ama uluslararası sorunların çözümünde etkili olduğu, etkili ol, ol, olmaya olmuş mu? Olmuş. Yani biz burada olumlu ve olumsuz bir durum arıyoruz. Şimdi bizim lehimize karar vermiş olabilir, aleyhimize karar vermiş olabilir. Ama burada e, yani Musul sorunu gündeme geliyor ve Musul sorununun çözümünde etkili. Demek ki uluslararası sorunların çözümünde etkili olduğunu söyleyebiliriz ama A seçeneği İkinci Dünya Savaşı'nın başlamasına yol açtı ifadesi yanlış olduğundan sorumuzun doğru cevabı da A seçeneği olacaktır. Dördüncü soru, buna göre nüfus mübadelesi sorununun çözümüne kavuş, çözüme kavuşturulması durumlarından hangilerine ortam sağlamıştır demiş. Lozan görüşmelerinde Türkiye ile Yunanistan arasında karşılıklı olarak nüfus değişimi yapılacağına karar verilmiş. Lozan'dan sonra Yunanistan'ın İstanbul'da daha fazla Rum bırakmak istemesi mübadele sorununun yaşanmasına yol açmıştır. bin dokuz yüz otuz yılında İstanbul, Selanik, Gökçeada ve Bozcaada bölgeleri mübadele dışında tutularak sorun çözüme kavuşturulmuştur.
Mübadele sorunun çözüme kavuşturulması Türkiye ile Yunanistan arasındaki ilişkinin olumlu etkileyerek Balkan Antantı'nı imzalaması sağlamış. Bu da uluslararası ilişkilerin gelişmesine, Balkan Antantı bir dostluk e, antlaşması olduğu için barışçı politikanın önem kazanmasına yol açıyor. Balkan Antantı ile birlikte batı sınırımız güvence altına alındığı için üçüncü öncülümüz de doğrudur. Bu nedenle sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacaktır. Evet, beşinci sorumuz Mustafa Kemal Balkan Antantı ile gazetecileri bir değerlendirme yapmış. Atatürk'e göre Balkan Antantı'nın durumlarından hangilerini amaçladığı söylenebilir demiş. Bunun sınırların korunmasında gerçek bir değeri olduğu besbellidir demiş. Bu da birinci öncülü doğrular. Tabi şimdiye kadar kültür ve ekonomi özüyle dolu olsun. Çünkü kültür ve ekonomi her türlü siyasete yön veren esaslardır diyor. Zaten burada yalnız geçici politikalar kurallarında kalmaz. Diğer taraftan kültür ve ekonomi alanında da işbirliği yapılacağı vurgulandığı için ikinci öncülümüzde çeşitli alanlarda işbirliğini arttırmak doğru olacak. Geçici olarak siyasi ortaklık yapmak diyor ki tarihi bu kadar yüksek bir idealin gerçek temel taşı yalnız geçici politika kurallarında kalmaz. Bu da üçüncü öncülü yanlış bir noktaya getirir. Dolayısıyla bir ve iki doğru olduğundan sorumuzun doğru cevabı da B seçeneği olacaktır. Evet, altıncı sorumuz verilen bilgilere göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Ülkemizde yaşanan Şeyh Said isyanı fırsat olarak gören İngiltere, Lozan Antlaşması'nda çözümü kavuşturulamayan Musul sorununu gündeme getirmiştir. Yapılan görüşmeler sonucunda Ankara Antlaşması imzalanmıştır. Bu antlaşmaya göre Musul ve Kerkük İngiltere mandasındaki Irak'a bırakılmış ve güney sınırımız son şeklini almıştır. Ee, Şeyh Said isyanından dolayı biz askeri müdahalede bulunamadığımız için iç politikada yaşanan sorunlar dış politikayı olumsuz etkilemiştir diyebiliriz. Ankara Antlaşması misak-ı milli sınırlarına aykırı hükümler içermektedir. Tabi Musul'u kaybettiğimiz için C seçeneği doğrudur. Burada yapılan görüşmeler sonucunda, antlaşma sonucunda sorunun çözüme kavuşturulması sorunun diplomasi yoluyla çözümlendiğini gösterir. Ama burada karşılıklılık yani mütekabiliyet ilkesinin esas alındığını söyleyemeyiz. Bu nedenle sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacaktır. Evet, yedinci sorumuz Atatürk dönemi Türk dış politikasında gündeme gelen yabancı okullar sorunu başta Fransa olmak üzere Avrupalı devletleri ve A B D ile olan ilişkilerin kötüye gitmesine yol açmış. Türk hükümeti yabancı okulları Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlayarak Türk kanunlarına göre idare edilmesini karar almıştır. Yabancı okulları Türkiye'de bulunan devletler elçiler aracılığıyla yabancı okullar sorununun Milletler Cemiyeti'ne götürülmesini istese de bu istek Türkiye Cumhuriyeti tarafından kabul edilmemiştir diyor. Buna göre yabancı okullar sorunu ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Tabi Milletler Cemiyeti'ne götürmediğimiz için bir iç sorun olarak görüyoruz. Yabancı devletin isteği doğrultusunda çözüme kavuşturulmuştur. Hayır, onlar tam tersini söylüyor. Ülkemizde bulunan yabancı okullar kapatıldığına demiş. Tabi burada ülkemizde bulunan yabancı okulların kapatıldığını söyleyemeyiz. Dolayısıyla bir iç sorun olarak görüldüğünü söyleyebiliriz. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacaktır. Evet, sekizinci sorumuz. Burada dış borçlar sorunu ile ilgili verilen bilgiler doğrultusunda aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Dünya ekonomik krizi borçlar sorunu tekrardan gündeme gelmesine yol açmıştır. Tabi bin dokuz yüz yirmi dokuz dünya ekonomik krizinin çıkmasıyla Türk ekonomisi olumsuz etkilenmiş ve borçlar konusu tekrardan gündeme gelmiştir ifadesi A seçeneğini doğrular. Osmanlı borçlarının tamamen ödenmesi Atatürk döneminden sonradır. bin dokuz yüz elli dört yılında son taksit ödediğimiz için doğrudur.
Ee, Osmanlı'dan kalan borçlar Lozan'dan sonra yeniden yapılandırılmıştır. Lozan'da çözüme kavuşturulmuş, bin dokuz yüz otuz üç tarihinde yeniden yapılandırıldığı için doğrudur. Osmanlı'dan kalan borçlardan en büyük pay Türkiye'ye verilmiştir. Burada en büyük payın Türkiye'ye verildiğini biz zaten biliyoruz ama burada vurgulanmadığı için C seçeneğine ulaşamıyoruz ve sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacaktır.